Selamünaleyküm değerli dostlar. Ee, biliyorsunuz YouTube kanalımız çalındı. Ee, hain karaktersiz kişiler tarafından, emek hırsızlar tarafından çalındı. Kanal da yok ortada. Ee, bu kanalımı da yeni açtım. Bura bin abone olana kadar video atamıyorum. Ee, derslere başlamayacağım daha doğrusu. bin abone olsun. Şöyle birkaç bilgiye değineyim. Kulaktan akort nasıl yapılır? Mesela alt teli çektik kafamıza göre. Yani akort cihazı da yok, bir şey yok. Alttaki ilk teli çektik. İkinci teli de onunla aynı şekilde akortlamamız gerekiyor. Frekansları aynı olacak. Mesela bir dinleyelim bakın. İkisine bir vurdum. Bozuk. İkisi aynı oldu. Bam teli de bozuk. Şimdi bam telini ayarlayacağız. Bakın. Dinleyin. Gevşettik. Geçti. Bam tel de aynı olunca bırakıyoruz. Hem muhabbet olsun hem de ya, e, bir müşterinin sazını akortlayacağım. Tellerini taktım. Hem de böyle bilgi olmuş olsun. R perdesine basıyoruz dostlar. R perdesi. Bir tane bakın bu sesi aklımızda tutabiliyoruz mu? Orta telde buna göre ayarlayacağız. Aynı frekans olacak. Tabii benim kulağım alışkın olduğu için hemen ayarlayabiliyorum. Yani yanınızda yörünüzde kimse yok. Tek başına da akort yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da şöyle hem şu şekilde birinci parmağınızla basıp R'ye, mızrap elinizle böyle de bir taktik var bakın. R'ye bastık. Mızrap elinizle hem orta tele hem alt tele vurup bu şekilde de akort yapabilirsiniz. Bu da farklı bir yöntem. Yani orta parmağınızla R'ye basıp mızrapla da hem orta tele hem de alt tele vurarak böyle bir akort şekli yapabilirsiniz. İkisinden ses de alabilirsiniz. Ya da birine dersin ki gel R'ye bas akort yapayım dersin. İkisinin sesi aynı olacak. Birazdan bir önemli bilgi daha vereceğim. Orta teli de ikisini birbirine akortluyoruz. Aynı ses olduğunu bırakıyoruz. Ona keza en üst teli de orta telimize göre ayarlıyoruz. Gene orta telden ses alıyoruz. Bakın bu sesi, bu tınıyı kulağımızda tutmamız lazım.
Olduysa bırakıyoruz, olmadıysa akordu bulana kadar bu şekilde akortluyoruz. Aynı bunu taktiğinde bunu taktiğinde aynı kullanabilirsiniz. Yani şu şekilde şöyle basarak, yanınızda kimse yoksa böyle bir bakın oldu. Yani parmağımla şuraya basıyorum. Mızrapla da hem üst telin üst tele hem de alt tele, orta tele vuruyorum. İkisinden de ses alıyorum. Birbirine akortluyorum. Aynı ses olacak. Bu da böyle bir yöntem. Yoksa şöyle de şu şekilde de araya araya bulabilirsiniz. Ama önce mutlaka akort gevşek olsun. Gevşekten sıkıya doğru bulun. Bak mesela. Bir daha göstereyim. Netleştim, bırakıyoruz. Peki ne yaptık? R ile orta tuttu. Üst solla da orta sol birbirini tuttu. Ha hocam burada tutuyor ama altta ses tutmuyor. Bakın tutmuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Eşik oynamamız gerekiyor. Eşiği biraz öne gittim. Olmadı. Geriye çektim. Tuttu. Peki bu üstte de tutar mı? Üstte de tutar mı? Tuttu. Bir de orta tele altta bakalım. Eğer tutmuyorsa örneğin şöyle. Altta tuttu ama ortada tutmadı. Ne yapacağız? Mutlaka eşik yamuktur dostlar. Yani eşiği düzeltmemiz gerekiyor. Eşiği böyle simetri hastalar bilir. Şu şekilde göstereyim. Böyle yamuk olmayacak. Düz olacak. Mutlaka düz olması gerekiyor. Bu şekilde alt telin birbirine tutmasını, orta telle birbirine kombin, kombin olmasını eşik ayarıyla yapabiliriz. Eşiği sağa sola, ileri ve geriye çekmek suretiyle böyle bir akort yapabiliriz. Ha, perdelerde cızırtı var. Siyahlar perdeler biliyorsunuz. O kapanan, çalınan kanalımdan anlatmıştım. İnanın can sıkkısından çekiyorum bu dersi. De bir bilgi olmuş olsun, sohbet olmuş olsun. Perdelerde cızırtı var. Ne yapmamız gerekiyor? Baktık şöyle bir cızırtı geliyor. Bunu götürürsen ustaya, bakın açık ve net konuşuyorum. Ben ustaları karamak amaçlı demiyorum. Onları karamak maksatlı demiyorum.
Perde perdenin üzerine atlamıştır. Mesela e, fa perdesinde yapıyor. Fa, fa diyez perdesinde perde perdenin üstüne geçmiştir. Bunu göremezsiniz. Götürürsün ustaya, der ki sap atmış der. Sizden bugünün parasıyla sekiz yüz lira bin lira para talep edebilir. Yani iyi ustalar var. Onlar istisna. Onları e, karıştırmıyorum. Böyle yapanlar da var. Perdelere bakın. Perde perdenin üzerine atladıysa elinize bir e, tel, iğne gibi bir şey alıp ter, perdeyi düzeltin. Bundan da muhtemelen cızırtı yapar. Üst eşikten e, hiç oynamayın. Cızırtılar üst, üst eşikten ara, e, ayarlanmaz. Üst, üst eşik nasıl bozuk olur? Boş telde cızırtı varsa üst eşiği yükseltirsin. Üst eşik ne kadara engin olursa sazımızın çalım kalitesi o kadara iyi olur. Alt eşikte ona keza teller yakın olması lazım. Bu teller çok yüksek bakın. Bu normalde bu kadar olmaması lazım. Çok yüksek. Şöyle biraz daha engin olacak. Eşiğimizi düşürürsek sazımızın ses volümü düşer. Lakin çalması kolay olur. Eşik yüksek olursa sazın volümü yükselir, çalması zorlaşır. Aradaki dengeyi siz kurun arkadaşlar. Ben düşük e, şimdilik düşük tellerden yanayım. Aklıma gelenler bu kadar. Sazlarda böyle cazırt cızırt olursa e, perdeleri de akort cihazıyla ayarlıyoruz. Buna göre de bir ders çekebilirim tabii ki de. Burguları, ha bir de şu var. Akort yapıyorsunuz ya. Mesela bir şeye dayayın, böyle direkt ben çevirmeyin. Bir yere önce dayayın, üzerine çöktürün burguların. Burgular daha sağlıklı dönecektir. Üzerine çöktürerekten hafif hafif milimetrik milimetrik çevirin değerli dostlar. Böyle hızlı birdenbire çevirmeyin, bunlar zarar verir. Tellerde sararken biraz böyle inci gibi sararsanız burgu e, neden tutmaz? Ya getiriyorlar ya hocam diyor, e, burgularınız kötü, burguları değiştireceğim. Diyorum ki boşu boşuna para vermeyin, burgularınız güzel, iyi. Yoksa ben de bilirim para kazanmasını. Ama insanlar aldatmayla, boşu boşuna paralarını harcatmayla hiçbir yere varamayız. Nedeni nedir? Burgular ile burgu yollarının arasına tel gider. Tel sıfırda aşağıda olur. Bakın ben ikiler yukarıda. Aşağıda olur. Bundan dolayı e, akort tutmaz. Mutlaka teller yukarıda olacak. En son tel aşağıya en yakın olacak. Yani burguyla burgu yolunun arasına tel gitmeyecek. Bu sefer olmaz. Kayma kayar. Ha, çok sıkıntılıysa burgularınız, eski bir yöntem var. Burguyu çıkarırsınız. Kalem var ya bildiğimiz, ne diyorlardı ona? Ya ilkokulda kullandığımız siyah yazan, adını getiremedim ya. Dolma kalem değil de öbür kurşun kalemle e, burguları böyle Onun kömürünü burgulara yedirebilirsiniz. Yani burguları boy-, boyayın diyeyim, öyle diyeyim. Burguları boyayın, takın. O tutacaktır böyle. Kitir kitir etmesini sağlayacaktır. O olabilir. Bilardo oynayanlar bilardonun reçinesini sürebilir. Keman reçinesi olabilir. Bunları sürerseniz burgularınız daha, daha sağlıklı olur. Sazlarınızı nemli yere bırak koymayın. Sazlarınızı uzun süre böyle bir yere koymayın. Sapı atar. Soğukta kalmasın sapı atar. Çok sıcakta kalmasın sapı atar. Sazınızı uzun süre e, kullanmayacaksanız kılıfından çıkartıp asın. Bu şekilde muhafaza edin. Sağa sola da vurmayın. Sapı da kolay kolay atmaz. E, diyeceklerim bu kadar. Bu kanalımıza e, ne diyeyim ya, şey gibi olduk ama abone olmanızı tavsiye ederim. Dersler herhalde buradan devam edeceğiz. Öbür kanalı alamadık. Aziz Allah. La ilahe illallah. Görüşmek üzere, saygılar.